<gülüyor> <gülüyor> Aa, geçen bizim oraya gelen adam değil miydi? Aa. Srakim daet. Gelin meni olad. Yardımcı kız git. Yardımcı kız gel. Yeter be! Ne oldu kızım? Yine kendi kendine konuşup duruyorsun. Değil. Sen kendi kendine şarkı söylüyordun. Hadi hadi. Ben bilirim seni şu uğursuz gelin almasa. Ben neler yapacağım da. Oğluma laf geçiremiyoruz ki. Ama dur kızım. Ben senin işini halledeceğim. Sen hiç merak etme. Ay canım kız. Şey yani hanımım. Gördün mü kız şanslı kurucu eziyete? Yakışıklı mı yakışıklı eziyete? Adamla evleniyor, biz <laughs> nelerle şans? Dur bakalım Şebnem Çiğgen'in şirket kabul edecek mi evlenmeyi? Ee arkadaşlar iyi mi öyle sizin sahneniz bitti? Dur oyal, ikisinin çiftliği yok da Hadi hadi, şunlar bu oyunu anlatmazsa bu oyun bitmez. <laughs> Kral Jüniet'i Siyah Prens'e evlendirecek fakat Jüniet Ramel'e Bakalım kralın gücü mü bu aşkı bitirecek? Yoksa aşk mı kralı yenecek? Bırakın bu soruları oyuncağımız. <laughs> Romeo ve Juliet biraz rahatlasın. <laughs> Söyleyemem. Petka <laughs> aşık mısın? Evet. Petka ağlama neden aşık insan allar mı? Benim aşkım elim kaltız. Batsın bu dünya, gitsin <laughs> bu <body>? dünya. <laughs> Herkes ne yapacağım? Yapar mısın? Ne yapacağım? Akşam, Akşam Juliet, Akşam Juliet'in sarayına gidip beni penceresinde beklemesini söyle. Gidiyorum, gidiyorum. Hadi git. Hadi o zaman. Ya böyle şarkı söylemeyi nereden herhalde? Ben bir sınıftan beri çok güzel şarkı söylerim. Hmm. Beli bile bilebiliriz. <laughs>